Videoma hoş geldiniz. Videomuzda Rekordbox'a nasıl müzik ekleyeceğimizi, eklemiş olduğumuz müzikleri playlistler oluşturup bunları USB belleklere göndermeyi öğreneceğiz. Gelin şimdi anlatım videomuza geçelim. İlk olarak Rekordbox'ımız açık, export modumuzda olacak. Dosya al diyeceğiz. Burada eğer bir tane parça almamızı istiyorsak, yani tek parça eklemek istiyorsak parça al ekle olmalı. Eğer dizin al dersek de klasör olarak seçecek. Yani şu şekilde mesela masa üstünde all list set diyeceğiz. Bunun içinde daha önce benim oluşturmuş olduğum hani bir müzik listesi var. Bunu buradan tamam deyip ekleyebiliriz. Veya geleceğiz. Buradan all list set diyoruz. Burada şu koleksiyon dediğimiz yer seçiliyken bunun içine bırakacağız. Bırakalım. Şu an 32 parçayı bizim koleksiyonumuza ekledi ve bu koleksiyona eklemiş olduğu parçaları analiz ediyor. Bunu her profesyonel DJ'in yapması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ekliyoruz mesela. Bakın parçanın başında bir boşluk var. Bu parçanın başındaki boşluğu alalım. Q yapalım buraya bir tane. Şöyle ondan sonra bakalım biraz daha doğru mu ekledik? Biraz daha kayıracağız şöyle. Evet. Şöyle eklemiş olduk. Evet, şurada A diyoruz. Bu bizim ilk Q'muz oldu. Şuraya geleceğiz mesela. Şuradan birazcık ileriye doğru alacağız. Şöyle. Şimdi ikinci Q'muzu koyduk mesela buraya da. Bütün parçalarımızı bu şekilde düzenleyeceğiz. Bunu düzenlediğimiz zaman bizim için müzikler müzik çalmak çok çok daha kolay bir hale gelecek. Çok daha pratik bir hale gelecek. Bunu her profesyonel DJ yapıyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle uygulamanız gerekiyor. Şimdi biz burada eklemiş olduğumuz parçaları cue'ladık, ayarladık, dinledik ve bütün işlemleri gerçekleştirdikten sonra şimdi bir çalma listesi oluşturacağız. Bu çalma listesi nedir? Çalma listeleri bizim mesela bir yere gideceğiz veya bir performans yapacağız. Bu performanslara gittiğimiz zaman bizim elimizdeki hazırlamış olduğumuz, daha önceden hazırlamış olduğumuz çalma listeleri. Şimdi bir çalma listesi oluşturalım birlikte. Çalma listesine mesela ne diyelim? İşte pool party diyelim. Pool party'de ne çalacağız? Bunu şu koleksiyon kısmına geliyoruz. Koleksiyon kısmından mesela işte şu parçayı pool party'de çalacağım diyorum. Bunu da çalacağım. Bunu da çalacağım. Ondan sonra mesela işte bunu ikinci olarak çalacağım.
Bu şekilde ayarladık. Şimdi bunu bu şekilde playlistimizi ayarladıktan sonra USB'ye göndermeye geldi sıra. Şimdi sağ tıklıyoruz. Çalma listesini gönder F diyoruz. F'e, yani bizim flash belleğimizi, çalma listemizi bakın aşağıda aktarıyor. Siz kesinlikle mesela dışarıdaki şu dosyayı, all set mesela şu şekilde sağ tıklayıp USB sürücüsüne gönder demiyorsunuz arkadaşlar. Veya USB'nin içine direkt otomatikman kopyalamıyorsunuz. Eğer öyle yaparsanız şurada görmüş olduğunuz Q'lar, daha önce ayarlamış olduğunuz birçok özellik hiçbir şekilde CD player'ınızda gözükmez. Bu da sizi çok ciddi bir zaman kaybına neden olur. Ayrıca şimdi geliyoruz mesela dalga biçimini her CD player desteklemiyor ama Blue olarak veya RGB olarak seçebiliyorsunuz. Mesela şuradaki kategoriler var. Kategorileri ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Yani bunu CD player'da hangisini görmek istiyorsunuz, hangisini görmek istemiyorsunuz. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik. Sizi çok pratik, hızlı bir mixing yapmanızı sağlar. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videoda Rekordbox'a koleksiyonunuza müzik atmayı, çalma listeleri oluşturmayı ve bu yapmış olduğunuz çalma listelerini USB'ye göndermeyi anlatmaya çalıştım. Anlattıklarımı umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Rekordbox'la ilgili aklınıza takılan her şeyi yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir veya paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.